Merhabalar, ben klinik psikolog Fikriye Merve Tatlızade Eren. Bugün sizlere EMDR'dan söz etmek istiyorum. EMDR Türkçe'ye göz hareketleriyle duyarsızlaştırma ve yeniden işleme olarak çevrilmiştir. EMDR terapisinde bakış açılarımız bugün yaşadığımız problemlerin aslında geçmişte yaşadığımız travmatik anılar sonucunda oluştuğunu ve bu travmatik anıların zihnimizde işlevsel olmayan bir şekilde yer ettiğinden bizim davranışlarımızı olumsuz yönde etkilediği görülmektedir. EMDR bu işlevsel olmayan anıları beyin tarafından yeniden işleyerek depolanmasını sağlamaktadır. EMDR peki hangi durumlarda kullanılmaktadır? Kişinin yaşamış olduğu travmatik olaylarda, kaza, deprem, savaş, taciz, şiddet gibi olaylarda, aile içi çatışmalarda, boşanma durumlarında, kaygı bozukluklarında, depresyonda, buna benzer kişinin hayatını etkileyen olumsuz yaşam deneyimlerinin tümünde kullanılmaktadır. EMDR, görsel, işitsel ve dokunsal uyaranlarla çift yönlü uyarımlar yaparak beynimizin sağ ve sol hemisferlerinin ve burada bulunan ilgili merkezlerin uyarılması ve o anıların işlevsel hale gelmesiyle gerçekleşmektedir.